Sevgili izleyiciler merhabalar. Fenpati programıyla yeniden sizlerleyiz. E, Yeryüzü Ekoloji Okulu'nun bahçesindeyiz bugün. Sayın Türe ile birlikte e, yaşam boyu eğitim modellemelerini konuşacağız. Öncelikle hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ olun. Havada şey bayağı bir esiyor.
Evet.
Montları da giymek e, durumunda kaldık.
Ekolojik bir ortamda duruyoruz o yüzden.
Evet, evet, aynen. Şimdi hocam e, daha öncesinde çocuklarda eğitim, eğitim ekoloji, ekoloji modelleri, çocuklar nasıl farkındalık yaratsın falan.
Hı hı.
Peki biraz daha üst düzey, yani yetişkinlere insek, yaşam boyuna insek ne gibi örnekler verebilir?
Hı hı.
Ne yapılması lazım? Örnekler verir misiniz?
Evet, e, şimdi şöyle bir şey, yani ekolojinin bilinci ve ekoloji konusundaki farkındalık illa bir akademik bir sınıf düzeyinde eğitim almaya gerektiren konular değil.
Hı hı.
Yaşayarak öğrenmeyi de gerektiren konular var işin içerisinde. Aslında yaşam boyu öğrenmenin, yaşam boyu eğitim içerisinde ekolojiyle ilgili konuların farkındalığının ve eğitimin yapılması ve bunun içerisine dahil olunması oldukça önemli. Üstelik de gerçekten de bizim bu yoğun, stresli iş ortamlarımızda, klasik iş ortamlarının dışında klasik bilgileri öğrenmek, teknik bilgileri öğrenmenin, sosyal siyasal bilgileri öğrenmenin yanı sıra aslında e, ekolojiyle ilgili öğrenme ve ekolojiye yönelik olarak farkındalıklar yapmak ve hatta sadece öğrenme demeyelim, öğretme de işin içerisinde. Bilenler bilmeyenlere öğretecekleri bir konu, bu konular. E, bu farkındalığın içerisine girmesi gerekiyor. O yüzden yaşam boyu ekoloji eğitimi ya da hem eğit-, eğitilmek, öğrenmek hem de öğrenen hem öğreten boyutta olmak gerekiyor. Birilerinden öğreneceklerimiz var, birilerine de öğreteceklerimiz var. Bunun için de en güzel şey işte bir doğa ortamı içerisinde, yaşam alanları içerisinde, e, güzelliklerin içerisinde bu süreçleri yaşatmak, bu ekolojiye yönelik olarak e, bir takım festivaller yapmak, onların içerisinde yer almak, kültür, konferans ve geziler, e, doğa yürüyüşleri, pek çok etkinlik içerisinde olup ama bunları bilinçli olarak yapmak.
Evet.
Yani yürüdüğümüz üstlerine bastığımız nedir? Yani toprak deyip geçme diyoruz değil mi?
Hı hı.
İçerisinde bir sürü etkili var. Bunu bilerek üzerine basmak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bitkiyi, çevremizdeki canlıları, havayı, bunlara bir e, bilgi düzeyinde anlamlar katarak içe, içselleştirmek ve yaşamak için öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Yoksa herkes kar, işte yağmur biliyor bunu ama klasik anlam biliyor.
Klasik metotlarla biliniyor zaten.
Ama önemli olan bunun uzun vadede ve içeriksel olarak nasıl bir etki yarattığını, neleri oluşturduğunu, nelere katkı sağladığını, içinde bulunduğumuz ve parçası olduğumuz ekosistem içerisinde nasıl roller üstlendiğini ve bizlerin o rolleri üzerinde e, olumsuz etkilerimizin neler olduğunu, bunu korumak için neler yapmamız gerektiğini, bunların tümü üzerinden e, bir öğrenme projeksiyonu içerisinde oluyor ve tabii ki çok güzel bir kavram.
Hı hı. Evet.
İki tane yeni kavram girdi hayatımıza.
Hımm.
Biri yaşam boyu, yaşam, yaşam boyu eğitim öğrenme.
Onlar ne peki? Ha, yaşam boyu eğitim öğrenme, aynen.
Ö, ö, e, bir tanesi yaşam boyu eğitim öğrenme.
Diğeri de e, okuryazarlık kavramı girdi.
Hı hı.
Şimdi yani şimdi oraya geleceğim.
Ekoloji okuryazarlığı mı diyebilir miyiz? Genel okuryazarlık.
Genellikle her konuda bir okuryazar olmak kavramı ortaya çıktı. Yani bu alfabeye dayalı okuryazarlığın ötesine geçen, evet onun üzerine geçen bir konu.
Medya okuryazarlığı falan bir sürü çeşitleri çıktı artık.
E işte burada da belki de biraz ekoloji okuryazarı olmak gerekiyor.
Farkı ne peki? Okuryazarlık deyince ne oluyor tam olarak?
Peki şunu söylüyorum. Bir tanesi okuma ve yazma, öbürü okuryazarlık.
Hı hı.
Arasında fark var. Okuryazar dediğim zaman hep insanlara dedim ki alfabeye dayalı okuyup yazmayı biliyor mu insanlar anlamı göre öyle değil. Okumayı yazmayı bilen insanların bu eylemi yaparak kendilerini geliştirmelerini kasteden bir kavram.
Gelişti mi sizce peki hocam yeterince Türkiye'de?
Hayır, yani bunun gelişmesi için bir kere öncelikle iyi bir kitap okuru olmak gerekiyor değil mi?
Daha.
Kitap okuru olmak, belli bir noktaya geldikten sonra da sen de bir şeyler yazabilen insan konumuna dönüşmemiz gerekiyor.
Ekoloji alanında nasıl görüyorsunuz peki okuryazarlığı?
Eko, ekoloji alanında belki diğer alanlara göre daha hızlı belki de şey olabiliyor. Yani dediğim gibi fark, farkındalık ve bilme konusunda belli noktayı aştık. Ama bunları harekete geçirme, bunlar üzerinden eylem yapma üzerinde kısıtlarımız hala devam ediyor. Yani daha önceki programlarımızda da bahsetmiştim. Yani bilmek onun bir davranış ve tutuma dönüşmesi anlamına gelmiyor. Önemli olan şimdi artık bunu işte çevreyi kirletiyoruz dediğim zaman evet kirletiyoruz. İyi bir şey mi? Hayır, kötü bir şey. Ama o zaman ben de yapmayayım diyen noktasına gelmek yerine bu, bu yorumda bulunduktan sonra başka bir yerde elimiz cebimizdeki bir kağıdı kenara atabiliyoruz.
Evet, aynen.
İşte o kağıdı atmama noktasına, e, sokaklara tükürmeme noktasına, e, çevremizdeki ağaçları, kuşları, hayvanları, temiz havayı, temiz suyu korumak adına bir şeyler yapar hale dönüşmeyi kastediyorum.
Hı hı. Ben biraz şey görüyorum ya, bu benim kendi fikrim. Okuryazarlık daha gelişmedi çünkü. Laf kalabalığı gibi geliyor bana.
Okuryazarlık laf kalabalığı değil.
Yok yok, hani mesela belli, mesela ekoloji okuryazarlığı diyoruz hani belli başlı mesela kurumlar bunu yapmaya çalışıyor.
Hayır.
Gerçekten yeteri kadar faydası oluyor mu?
Hayır, bir kere okuryazarlık bireysel bir kavram.
Önemli olan o bence.
Bireysel bir kavram. Yani insanların içselleştirme, yok, içselleştirmesiyle ilgili olan bir kavram.
Proje bazında da çalışıyorlar. Hı hı.
Yani ve isterseniz ekoloji okuryazarı olursunuz. İsterseniz spor ve sanat okuryazarı olursunuz.
Aa, işten gelmesi lazım.
E tabii yani birilerinin sana okuryazarı ol deyip bir şey yapmasına gerek yok. Onu okumak yazmaya sen gereksinim hissedeceksin. Ama orada o, o okuryazarlığı olduktan sonra da bir ekolojik vatandaş olma bilinciyle de eyleme geçirmek gerekiyor. Bütün sorun burada kaynaklanıyor. Yani bizim öncelikle ekolojik zekamızdan aldığımız, ekolojik vicdanımızdan aldığımız güçlü eğitim yoluyla geliştirerek e, ve ekolojik vatandaş olma yolunda sürekli olarak evrilmemiz gerekiyor.
Aynen.
Bu evrilme sonucunda da e, dünyamızın daha uzun süreli bizler için refah üretmesini sağlayabiliriz ancak. Yoksa dünyamızda bizim refah payımız giderek azalacak. Çünkü dünya bizim için ekosistem servislerini kısıtlamaya başlıyor. E, temiz hava bulamıyoruz, temiz su bulamıyoruz, temiz gıda bulamıyoruz. E, ne bileyim ormanlarımız, sularımız, okyanuslarımız giderek kötüleşiyor. Ya bunlar klişe olmaya başladı artık belki söylediğiniz ama bizim yapmamız gereken şeyler klişeleşmedi çünkü bir şey yapmıyoruz abi.
Yani bireysel olarak çok şey yapmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, e, bu nedenle ekolojik zekamızın <clears throat> duyularına, vicdanımıza bilmemiz lazım.
Geçtiğimiz yayınlarda bundan da bahsetmiştik. Ekolojik zekadan da konuşmuştuk.
E, tabii yani içsel olarak bir ekolojik zekaya sahibiz.
Hı hı.
Çünkü e, ne yapıyoruz? İşte bu ekolojik zekamız sayesinde e, sıcağa, soğuğa, e, işte çöle, iklim alanlarına, coğrafyaya karşı farklı re- reaksiyonlar gösteriyoruz.
Farkındalık, çevreyi farkındalık.
Farklı e, konular üzerinden gidiyoruz. E, hiçbir şey yapmadığın zaman evden çıkmadan önce bir ne yapıyorsun, ne giysem diye camdan bakıyorsun. Yani üstünü başını ona göre giymek için, kuşatmak için. E, öyle olunca da e, direkt her şey içerisinde bu söz konusu. O nedenle ekolojik zekamızla ekolojik vicdanımız birlikte çalışıyor. Aslında bizim e, içimizde var bu. Buradan yola çıkarak e, bir de aynı zamanda bunu bir tutum haline dönüşmesi. Sadece bilmek yetmiyor, hayata geçirmek de gerekiyor. Bunun için de ekolojik vatandaş olmak zorundayız.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Aslında kısa ve öz değinmek istedik bu konuya da, yaşam boyu öğrenmeye Sayın Türe ile birlikte.
Evet. Öğren ve ekolojik vatandaşlık yolunda ilerle diyoruz.
Evet, öğren ve ekolojik vatandaşlık yolunda ilerle, ilerletiyoruz.
İlerle.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim tekrar hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, programımızı burada sonlandırıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.